Tamam.
Ve çiş. Bunu şuraya koyuyorum.
Evet. Evet bakalım.
Kimse almasın.
Dalgalı koymamız lazım. Tamam mı?
Ama çok birazcık yukarıdan yapalım.
Hı. Sen de al.
Daha benim yapmama izin ver.
Evet, gördün mü nasıl yapıldığını? Hı.
Gel bu tarafa. Buraya. Oraya değil. Gel buraya.
Git bakalım.
Heh, bu sarıya bak, devam et şöyle. Tamam mı?
Ama zaten
Evet, aşağıya inebilirsin oradan. Hı.
Buradaki nerede?
Ne vardı orada?
Benimki.
Hadi git sarı al.
Bu mu?
Evet, o sarı.
Burada
Hı. Hadi git baba, sen de yap. Koş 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 koş. Alın bakalım. Evet.
Ne renk ya?
Evet.
Beyaz.
Hadi Deniz Alp. Yap. Heh, çık oraya.
Güzel bir beyaz seçtim.
Güzel bir beyaz seçti. <laughs> Deniz Alp en tepeden başlayacak işe.
En tepeye ben kırmızı koyacağım.
Hayır hayır bak oradan düşersin.
Ay ay. Hmm.
Şöyle tepe.
Hmm.
En tepeye kırmızı koyacağım.
Hmm. Tamam.
Hayır, ben kırmızı. Şimdi koyuyorum.
Hmm.
Hayır.
Ya ya.
Ya ben sevdim kırmızı.
Tam kırmızıyı sonra.
Kırmızı benimdir. Ben
Kırmızı savaşı. Bir tane daha kırmızı alalım bari. <laughs> Ve kırmızı savaşı. <laughs>
Kırmızı benim.
Deniz Alp <laughs> kırmızıyı takmak için ağlar. Kırmızıyı takmak için ağlar.
Vır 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 vır.
Kırmızı.
Ezap bak, bu senin tekrarın. Vır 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 vır.
Hadi beraber takın.
Takacağız.
Beraber takın.
Beraber takacağız.
Hayır en üstte şimdi.
Koy.
En üstteki kırmızıyı koy babası.
Ya.
Tamam.
Baba koysun.
Ben koyacağım.
Baba koysun.
Tamam, üçünüz koyun, tamam mı?
Hayır baba.
Tamam tamam.
Tamam, beraber yapın. Beraber yapmayı öğrenin. Tamam, bir tarafından sen tut, bir tarafından. <laughs> Surata bak. Beraber yapmayı öğrenin hadi.
Bekle biraz. Şimdi mi koy? Sen de bu ucunu tut.
Evet.
Sen de bu ucunu.
Tamam hadi.
Tamam. Ben çıkıyorum, bana verin buradan.
Beraber.
Bu taraftan. Gel Gökalp, buraya gel.
Tamam mı?
Hayır.
Gel.
Ver ucunu.
Tamam, Deniz Alp de çıksın.
Gel. Ver şimdi bak. Deniz hep bana bir ucunu verdi. İşte ben bunu koyuyorum.
Ama ben de takacağım.
Tamam, sen de takacaksın.
Birazcık daha yukarı koy. En yukarı.
Bekle biraz saracağız.
Burada biraz daha var.
Deniz abi kaldır. Abi kaldır babası, o da taksın.
Beni de kaldır.
Sen yaptın, onun boyu minnak. Evet, diğerlerini getirebilirsin Deniz abi. Sen git babaya ver. Hı.
Ya. Alt tarafı kaplandı.
Ver.
Hmm. Evet.
Yes.
Verin babaya. Gidin götürün.
Yes.
Babaya verin. Evet, çam ağacımız süsleniyor. Çam ağacımızı süslüyoruz.
Yes.
Evet, kay.
Başta çok az olduğunu düşünmüştüm ama çok fazla varmış.
Evet, yetiyormuş değil mi? Yap işte Deniz abi. Evet. Onu oradan. Evet. Sen de koy Gökalp.
Birazcık şuradan.
Git.
Şimdi hiç koyulmayan dallara şuradan şuradan.
Sadece bir tane koydu. İkisini de koydum.
Hı.
En küçüğü sana, en büyüğü bana.
Gel biraz aşağı koyayım.
En büyük bana. Gel, ver bana bana.
Hemen.
Ver. Hey. Hey benim.
<laughs> Durun, düşüyor. <laughs>
Benim.
Koptu. Aha işte.
Oldu. Çok güzel. İkimiz de takabileceğiz artık.
İşte <laughs> iyi olmadı benim için. <laughs> Parça parça oldu.
İyi oldu.
İki tane oldu artık.
Parça parça oldu.
Ver.
<laughs>
Aç.
Yay.
Biz boğuşmadan <laughs> bir şey yapamıyoruz. İki erkek çocuğu olunca
Ben taktım.
boğuşuluyor.
Ay baba oydu.
Dur, üst üste koyunca güzel gözükmüyor babacığım, dur. Şimdi.
Bak orada elektriği açtı Deniz abi.
Beyaz.
Kapat kapat onu. Elektrik çarpar sonra. Kapat, sonra açacağız onları.
Dön, dön, dön. Ama çok güzel oldu.
Kapat bakayım.
Tamam da sonra açılacak. Kapat bakalım onu. Evet.
Olmadı. Olmuyor. Olmuyor.
Evet. Evet. Yine boğuşmaya başladılar. Neyi siz alacak mısınız? Yap bak. Allah'ım devirdik abi. Abisini de. <laughs> Bu da az değil ki. Biri de yapma diyorum, öbürü yapıyor.
Tamam.
<laughs>